Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirdiniz efendim?
Hangisini verek?
Soruyoruz.
Şu anda durum kötü, ekonomi sıkıntı var.
Tamam.
Dolar olmuş 11-12 milyon. Ben anlamadım konu, bunlar nasıl ülkeyi yönetiyor? Dolar 7 milyon ke faiz yükseltiyor. Dolar 10 liraya çıkıyor, faiz düşürüyor.
Ne yapması lazım?
Abi enflasyon yüksek olduğu zaman faiz yüksek tutacak. Bunlar çoban, bunlardan iyi. Çoban getiriyi yönetmese Allah belamı versin. Bu kadar basit. Vallahi öyle düşünüyorum.
Sen olsaydın ne yapardın abi şu an?
Ne yapacağım ben? Dünyada bakacağım Merkez Bankası'na. Karışmam, Merkez Bankası görevini yapacak. Cumhurbaşkanı görevini yapacak.
Sen faizi yükseltir miydin?
Faizi 7 lirayken düşürecekti. 10 liraya döviz çıktığı zaman yükseltecek. E şimdi ben alıyorum 2,5 lira. Benim aldığım para şimdi eridi gitti. Ben o zaman 300 dolar alıyordum. Diyelim ki şimdi 100, 150 dolar alıyor.
Tamam, kime yazalım oyu? Onu açılım çok güzel oldu. Çoban.
Vallahi değişim şart yani.
Çobanlara saygılar sunarız.
Tabii çoban daha iyi bunlarda ha.
Tamam. Değişim şart. Parti ankete yazıyoruz sayacak. Hangisini parti yazıyoruz?
Vallahi parti yani bunların gitmesi gerekiyor. Kim gelecek? Değişik biri gelecek. Ben Kılıçdaroğlu tercih ederim. Daha garibandan yana.
Tamam.
Daha fakiri düşünüyor.
Anlaşıldı.
Daha
İkinci soru sorayım. Sen ha, söyle tamam sen.
10 tane saray yapacağına millete hizmet yapsın. 10 tane uçak alıp bineceğine Kıbrıs'a kaldırıyor 3 tane özel uçak. Ormanlarımız yandı, bir tane uçak yok, ormanı söndürsün. Böyle bir rezalet olur mu ya?
Şeyde tasarruf olmaz eder itibardan. İtibarın tasarruf
Abi tasarruf saraya para yetmiyor. Bu kadar basit. Buna oy verenler gitsin memleketi kurtarsın. Yazık ya. Ecevit'i beğenmiyorlardı şimdi. Ecevit'i Amerika istemiyordu.
Sancaktepe Belediye Başkanı Sancaktepe Belediye Başkanı tanıyor musun?
tutuyordu. Bu ne
Hizmetlerden memnun musun değil misin?
Vallahi hizmet Normal yani, pek yok.
Yok. Müslüman hırsızlık yapar mı yapmaz mı?
<clears throat> Vallahi Müslümanlığı bırak bir kenara. İnsanoğlu olursa, adam adam olsa hırsızlık yapmaz.
Çok
Müslümanı kenara bırak. Müslümanlık diye bizi sömürüyorlar. Başka bir şey yok ki.